Selamün aleyküm arkadaşlar. İrademi terbiye ederek hukuk fakültesini kazanıyorum. Gün on. Doğrusu bugün pek de arzu ettiğim gibi geçmedi. Sabah yine matematik ile başladım. Faktöriyel konusunu tamamladım. Geriye sadece birkaç konu kaldı. Sözelden ise çok az çalışabildim. Sadece biraz paragraf çözdüm. Performans düşüklüğümün sebebine gelirsek, bugün babam Afrika'dan döndü. Günüm de onun Afrika maceralarını dinlemekle geçti. Ta oradan yiyelim diye organik meyve de getirmiş. Ama tabii az çalışmış olmamın tek sebebi bu değildi. Yakında Bosna'da bir çalıştay olacak. Ben de araştırmacı olarak katılacağım inşallah. Onunla ilgili bir toplantım ve birkaç akademik çalışmam daha vardı. Velhasıl günü erken kapatıyorum. Yarın sabah namazında yolcuyum nasipse. Ve bugün öğrendim ki kelebek kovalamak yerine çiçek bahçesi olmak gerekirmiş. Çünkü çiçek bahçesi kelebekleri kendiliğinden kendine çeker. Çiçek bahçesi olmaya bakın. Cüzümü okuyup uyuyorum. Takipte kalınız. Sağlıcakla kalın. Selamün aleyküm arkadaşlar. İrademi terbiye ederek hukuk fakültesini kazanıyorum. Gün on. Doğrusu bugün pek de arzu ettiğim gibi geçmedi. Sabah yine matematik ile başladım. Faktöriyel konusunu tamamladım. Geriye sadece birkaç konu kaldı. Sözelden ise çok az çalışabildim. Sadece biraz paragraf çözdüm. Performans düşüklüğümün sebebine gelirsek, bugün babam Afrika'dan döndü. Günüm de onun Afrika maceralarını dinlemekle geçti. Ta oradan yiyelim diye organik meyve de getirmiş. Ama tabii az çalışmış olmamın tek sebebi bu değildi. Yakında Bosna'da bir çalıştay olacak. Ben de araştırmacı olarak katılacağım inşallah. Onunla ilgili bir toplantım ve birkaç akademik çalışmam daha vardı. Velhasıl günü erken kapatıyorum. Yarın sabah namazında yolcuyum nasipse. Ve bugün öğrendim ki kelebek kovalamak yerine çiçek bahçesi olmak gerekirmiş. Çünkü çiçek bahçesi kelebekleri kendiliğinden kendine çeker. Çiçek bahçesi olmaya bakın. Cüzümü okuyup uyuyorum. Takipte kalınız. Sağlıcakla kalın.